Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bu videoda sizden gelen 10 tane en çok merak ettiğiniz soruyu cevaplayacağım. Video sonuna kadar izlediğinizde sürpriz şanslı bir arkadaşa eğitimi de ücretsiz olarak vereceğiz. Hazırsanız sizden gelen ilk soruyla başlayalım. Abi selam, merhaba. eBay, Amazon, Shopify, Etsy gibi platformlarda mağaza açarken başlangıç maliyetleri nelerdir? Şimdi arkadaşlar eBay'de şirket ya da bir şey kurmadan direkt yapabildiğiniz için eBay'de sıfır maliyetle başlayabiliyorsunuz. Amazon'da dükkan kurmanız gerekiyor. Dükkan ortalama 39 dolar gibi para alıyor Amerika'da. Yanlış bilmiyorsam İngiltere'de 30 dolara, 30 pound'a yakın bir para alıyor. Onun dışarısında ekstra bir para vermeniz gerekmiyor. Ta ki ürünleri alıp satacaksanız o zaman farklı. O zaman ürünün parasını vermeniz gerekiyor. O da aldığınız ürüne göre değişir. Shopify'da bir domain için para veriyorsunuz. Arka tarafta bir hosting olayı var. Tabii hosting'i genellikle Shopify sağlayacaktır sizlere. Tema için veriyorsunuz. Ortalama olarak 70-80 dolar gibi paranız gider ilk ay boyunca. Etsy'de de ekstra bir para vermeniz gerekmiyor arkadaşlar. Etsy'de direkt ürünlerinizi listeleyebiliyorsunuz ama Etsy bildiğiniz üzere el yapımı ürünler olduğu için birkaç tane ürün alıp satmanız gerekiyor. O da ne kadarlık bir listeleme yapacaksanız ona göre değişiyor. Ama şu an benim gördüğüm en mantıklı sıfır sermayeyle en çok parayı kazandıran eBay olarak geliyor. İkincisi, ürün seçimi hakkında hangi tür ürünlerin bu platformlarda satış yapmak için en uygun olduğunu nasıl belirleyebilirim? Ya bu şöyle biraz şey gelmiş soru ama şimdi şöyle arkadaşlar, her dükkan biraz farklı. Yani bazı dükkanlarda sırf hayvan ürünleri satılırken bazılarında ev <laughs> ürünleri satılıyor. Bu dükkanınıza göre değişiyor ama şimdi dropshipping mi yapacaksınız, ürünü alıp mı satacaksınız? Burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Benim burada en önemli şey, önerim şu olacak: doğru toptancı, doğru ürün araştırması. Yorumlarda dediğim gibi arkadaşlar, artık X yazın. Ben de şanslı bir arkadaşa ücretsiz yeni çıkardığımız 2024 yapay zeka eğitimini vereyim. O eğitimde zaten her şeyi göreceksiniz. Nasıl yapıldığını, ürün araştırmasından tutun da doğru toptancıya kadar ki orada toptancı listeleri falan hepsi ücretsiz olarak geliyor. Şanslı kazanan kim olursa artık. Üçüncü soru. Müşteri hizmetlerinde e-ticaret platformlarında en iyisini yapabilmek için ne yapmamız lazım? Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum da para kazanma kutusu diye benim bir Excel tablom var eğitimin içerisinde. Yorumlarda yazan arkadaşlara bu dosyayı ulaştırırım. Orada bütün müşterilerin 40 tane 50 tane sorusu var. Hangisini cevaplamanız gerekiyorsa orada onların sorularına göre İngilizce cevaplar var. Onu alın, kopyalayın, yapıştırın. Yapacağınız bir şey yok ama genellikle iade ile ilgili soru soruyorlar. Onların da cevapları, hazır cevapları orada yazıyor. Yani o yüzden ya da Okyanusi AI'yi kullanabilirsiniz. Yapay zeka. Müşterinin sorusunu yazın oraya, o size cevap olarak versin. 4'teyiz.
Pazarlama stratejileri. Shopify, Etsy gibi platformlarda ürünlerimi nasıl etkili bir şekilde pazarlayabilirim? Arkadaşlar reklam, reklam, reklam. Başka bir yolu yok. Eğer ön plana çıkmak istiyorsanız SEO'sunu iyi yapacaksınız. Yani açıklamasını, başlığını, algoritmada öne çıkabilmeniz için ve en önemlisi bu işlerde para arkadaşlar. Doğru ürünü bulduktan sonra güzel reklam çıkarsanız çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Dırın dırın. Gelelim 5. soruya. Dropshipping modeli nedir? Bu modelde en kolay para kazanmak için hangi platformu kullanmalıyım? Yani bütün platformlarda kazanabilirsiniz. Bir platform adı söylemek bence doğru olmaz ama en düşük sermaye ile diyorsanız kesinlikle eBay. Amazon politikalarında iyi izin vermiyor dropshipping'e zaten. Bunu yapmamanız gerekiyor. Etsy de izin vermiyor. İkinci el ürün Shopify'da yapabilirsiniz ama onda da reklam çıkmanız lazım. Günlük yüzlerce pound para vermeniz gerekiyor. eBay'de bunu ücretsiz olarak, hatta ücretsiz olarak reklam bile çıkabiliyorsunuz. O yüzden cevabı size bırakıyorum. 6. Kar marjları Amazon ve eBay gibi platformlarda satış yaparken beklenen ortalama kar marjı nedir? Arkadaşlar bir ticaretinizi ilerletmek istiyorsanız hangi platform olursa olsun en önemlisi minimum %30 kar marjınızın olduğuna emin olun. Aksi takdirde şirketiniz batar. Her şey çıktıktan sonra kar marjınız, yani break even'ınız kesinlikle %30 ve üzeri olduğuna emin olun. Gelelim 7. soruya. Yorumlarda X yazan arkadaşlara bir şanslı arkadaş, bakalım kim olacak, yeni çıkan eğitimde hediye edeceğiz böylelikle. Rekabet analizi, rakip satıcıların stratejilerini analiz ederek satışlarımı nasıl arttırabilirim? Şimdi bu güzel bir soru da burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben buraya çıktım. Niye çıktım? Şimdi eBay için Terapeak, Zik Analytics, benim kendi yazılımım gibi birkaç tane yazılım var. Oradan satın ürünleri araştırın. Etsy'de Marmalead var, çok güzel, ya da eRank var, ürün araştırma yazılımı. Amazon'da Jungle Scout var, Seller Sprite var, arka tarafta Helium 10 var, AMZ Scout var. Başka hangi platform? Shopify'da da var birkaç tane Salon Trend tarzı yazılımlar. Ya da Minea. Bu tarz araştırma yazılımları o platformda en çok satan kelimelerin ne olduğunu ve neler araştıracağını gösteriyor. Yani o yüzden benim önerim, lütfen kafanıza göre ürün listelemeyin. Bu yazılımları kurun, araştırın, kullanmasını öğrenin ve doğru ürünleri bulun. 8. soru. Lojistik ürünlerin depolanması ve gönderim için en verimli yöntemler nelerdir? Bunları nasıl optimize edebilirim? Şimdi dropshipping yapıyorsanız depoya ihtiyacınız yok zaten ama FBA modelinde yapacaksanız yapmanız gereken şey doğru bir ara depoyla çalışmanız. Benim önerim de lütfen güvenilir insanlarla çalıştığınıza emin olun. Benim verdiğim para kazanma kutusunun içerisinde tüm dünya depoları var. O depolardan hepsinin iletişim numaralarını da paylaştım. Oradan arzu ettiğinizde iletişime geçebilirsiniz. Çoğu yabancı olacaktır sadece. Onlarla çalışırsanız bence bir sorun <laughs> yaşamazsınız.
Peki gelelim 9. soru. Vergi yükümlülükleri farklı ülkelerde e-ticaret yaparken karşılaşabileceğim vergi yükümlülükleri ve bu konuda uyulması gereken kurallar nelerdir? Şöyle, ben bu soruyu tam olarak cevap veremesem de, çünkü bir muhasebeci değilim. Vergi için benim muhasebecim de İngiltere'de çalışacak arkadaşlara önerebilirim. Yorumlarda bana yazarsanız size iletişim bilgilerini veririm. Böylelikle onunla iletişime geçebilirsiniz. Ama mantıken İngiltere'de yapılan satışın karının, diyelim mesela 100 liralık bir satış yaptınız. 50 pound'u ürün gideri oldu. 50 pound karınız var. 50 pound kar üzerinden %20'lik bir vergi ödüyorsunuz. Amerika'da da her farklı eyalette farklı bir vergilendirme sistemi var. Örnek veriyorum, Chicago'da yapıyorsanız başka bir vergi sistemi varken Los Angeles'ta farklı olacaktır. Ama bunun için uzman birisiyle görüştüğünüze emin olun. Yorumlarda yazarsanız ben hepsinin iletişim bilgilerini sizlere verdiğim linkten ulaştıracağım arkadaşlar. Peki son soru. Dırın dırın. E-ticaret işimi uzun vadede nasıl sürdürebilirim ve karlı bir şekilde büyüyebilirim? Bakın, yeni e-ticarete başlayıp da kaybeden insanların hepsi ilk 2 ayında, 3 ayında bir anda milyon kazanacağını sandığı için yapamıyor, yapamadığı için de bu işi bırakıyor. Ben ilk 2 senemde hiçbir para kazanmadım. Yani şanslı olanlar varsa mesela eğitimi alıyor bizim öğrenciler, bakıyorum. İkinci ayında yapmış, örnek veriyorum 5 bin 10 bin dolarlık satış. Çok şanslılar bana göre. Ben o kadar şanslı değilim o zamanlarda. Bu tamamen biraz sürdürülebilir olabilmesi için araştırma, ilgi, alakayla alakalı. Ve en önemlisi de gerçekten bu işi hayatınızın sonuna kadar yapmak isteme niyeti olması gerekiyor. Sırf para kazanayım diye yapıyorsanız para kazanınca bırakacaksınız bu işi. Ki çoğunuz da teknik olarak kazanacaktır. Yani benim kendi görüşüm bu. Umarım sorularınızın cevabını almışsınızdır sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarda X yazdığınızda şanslı bir kişiyi seçeceğiz. Büyük ihtimal önümüzdeki hafta sonuna kadar tutarım. Ayın sonuna doğru geliyor. Seçeriz. Yorumlarda kazanan arkadaşı etiketleriz. Böylelikle arzu ettiği takdirde vermiş olduğumuz, çıkarttığımız yeni eğitime kayıt olabilir ücretsiz bir şekilde. Son olarak bu işten hesaplarınız varsa bizler sizin için yönetiyoruz. Arzu edersiniz hesabınızı bize teslim edersiniz. 7-8 saat ürün araştırması yapmak yerine ve de bu yazılımlara binlerce pound para vermek yerine bizim zaten hepsi sahip olduğu için profesyonel takım arkadaşları sizler için bütün bu süreçleri alacak, araştıracak, ürünlerinizi listeleyecek, satış yaptığınızda da otomatik olarak göndermenizi sağlayacak. Ve siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Sadece müşterilerinizle görüşürsünüz. O kadar. Eğer bu sisteme kayıt olmak isteyen arkadaşlar varsa da Okyanusi Akın Yılmaz'dan ya da okyanusi.com internet sayfasından bana ulaşsın. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.